Arkadaşlar merhaba. Şimdi test 11'in çözümünü yapacağız beraber. Şimdi test 11'de gördüğünüz gibi burada kareli kağıtlar, izometrik kağıtlarla olan alan bilgisinden bahsediyor. Şimdi bunu yapabilmek için önce birimleri saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu bir ne? Paralel kenar. O zaman buna ait benim ne bulmam lazım? Yükseklik. Şimdi şuraya baktığımda 1, 2, 3. H yüksekliğiniz ne geldi? 3. O zaman buranın alanı 6 çarpı 3'ten 18. Bu tamam. Şimdi buraya geldim. Burası 2, 1, 2, 3, 4, 5. Yamuğun altla üst tabanı toplamı 2 artı 5 çarpı h yüksekliği 2 çarpı 2 bölü 2'den burası da ne geldi çocuklar? 7. O zaman 18 artı 7'den toplam alan ne geliyormuş? 25 geliyormuş dedik. Evet, geldim ikinci soruya. İkinci soruda ABCD bir dikdörtgen. Burası bir yamuk olduğuna göre boyalı bölgenin alanı. Şimdi burada tabii boyalı bölge şurası. O zaman ben boyalı bölgenin alanını bulmak için önce büyük alanın kendisini bulmam lazım. Doğru mu? Peki dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarın çarpımından ne geldi? 200. Peki burası bir yamuksa yamuğun alanı alt taban artı üst taban 10 artı 15 çarpı yükseklik 8 bölü 2'ye bunlar gitti. 25 çarpı 4'ten buranın alanı ne geldi çocuklar? 100. Tüm alan 200'dü. Burası 100 ise boyalı bölgeye kalan alanda nedir arkadaşlar? 100'dür diyoruz. Evet, test 2'yi de bu şekilde çözdük. Geldik test 3'e. Şimdi test 3'te burayı bu şekilde kapattığınızda arkadaşlar iki tane yamuk elde ediyorum. Buranınki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üst taraf 1, 2, 3, 4. Şimdi buranın alanı alt taban artı üst tabandan 11. Çarpı yükseklik 2'ye böl, böl 2. Buranın alanı ne geldi çocuklar? 11. Peki buranın alanı 11. Bura 4 ise 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alt taban artı üst tabandan 10. Çarpı yüksekliğim H3 böl 2'ye buranın alanı ne geldi? 15. Toplam alan 11 artı 15'ten kaç derece? 26 derece diyoruz. Evet. İzometrik kağıtlar kolay. Sadece tek yapmanız gereken noktaları düzgün sayıp yerleştirmeniz. Burayı bakın birleştirdim. Bu bir paralel kenar. Paralel kenar olduğuna göre şimdi şurası kaç birim? 6 birim.
Burası 6 birim arkadaşlar. Şurası dışarıdan bir yükseklik indim. 1, 2, 3, 4. Burası da 4 birimse bunun alanı 24. Peki 1, 2, 3. Burası kaçmış? 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 7. 3 kere 7, 21. 24, 21 daha ne yapar? 45. Bir de izometrik kağıtlarda şuna dikkat edin. Burada 1 santim, 2 santim, 3 birim, 2 birim gibi ifadeler olur. Onlara göre yorum yaparsınız arkadaşlar. Evet, 4 geçtik. Geldik 5. soruya. Şimdi 5. soruda şöyle netleştireyim soruyu. Ve şöyle bir ifade var. Şimdi burası 10, burası 4 ise bunun alanı 40. Şimdi gençler burası peki 4 metresi buradaysa buraya ne kaldı? 6 metre. Çünkü kenarları eşit. O zaman alt tabanı 10. Üst tabanı 4. 10 çarpı 4 çarpı h yüksekliği 5 bölü 2. 14 bölü 2 7. 7 kere 5'ten ne geldi? 35. 35 40 daha ne yapar? 75 diyoruz. Evet, 5. soruyu da bu şekilde tamamladık. Geldik 6. soruya. Yukarıdaki şekilde dikdörtgen şeklindeki bir arazinin planı gösterilmiştir. Buna göre bahçenin alanı evin alanından kaç metrekare fazladır? Şimdi çocuklar burada 70-30 olmak üzere burası 100 metre. Şimdi dikdörtgenin komple alanına baktım veya isterseniz şeyden de yapabilirsiniz. Diğer şeyde dikdörtgenin alanı bulduktan sonra çocuklar şöyle de yapabiliriz. Şimdi burada 70 çarpı 20 bölü 2. Önce şu girişin alanından başlayalım. Üçgenin alanı 70 çarpı 20 bölü 2'den burası ne geldi? 700. Peki yamuğun alanına geldim. Burası 70 ise burası 30 mu? Buranın alanı da alt taban artı üst taban 100 çarpı 5 bölü 2'den ne geldi çocuklar? 2500. Komple alana baktığımda 100 çarpı 5'ten komple tüm alanda ne geldi? 5000. 2500'ü buraysa zaten şuraya kalan kısım 2500. 700'ü buradaysa evin alanına ne kaldı? 1800. Bahçenin alanı evin alanından ne kadar fazladır? 2500 eksi 1800'den ne geldi çocuklar? 700 geldi diyoruz. Evet, 7. soru. 7. soruda çevreleri eşit olmasına rağmen 9, 6, 15, 2 ile çarp 30. 14, 2 ile çarp 28. 13, 2 ile çarp 26. 15, 2 ile çarp 30. Zaten şunlar gitti. Birbirine eşit olan sadece 1 ve 4 Ceyhan. Geldik 8'e. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan ve alanı 30 santimetre kare olan dikdörtgenin çevre uzunluğu. Bakın çocuklar, bu sorular önemli. A ile B. Şimdi A çarpı B kaçmış? 30.
En az dediği zaman birbirine yakın olan ifadeleri seçerseniz o zaman alanının çevresinin en küçük halini bulursunuz. 6 ile 5'i seçtim. 6 kere 5 30. Ben bir yere 5 bir yere 6 verirsem çevresi 2 çarpı 11'den ne geldi çocuklar? 22. Eğer ki size çevresinin en fazla değerini sorsaydı birine 1 birine 30 verirdiniz en fazla için. O zaman çevrenin değeri 62 gelirdi en fazla halinde. Bu soru tarzları önemli. Derste bunlardan yapacağız. Evet, geldim 9'a. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve alanı 80 santimetre kare olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu en fazla kaç santimetre olabilir? Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayıymış. Alanı da 80'miş. A, B dedim. A çarpı B kaçmış çocuklar? 80. En fazla değerini soruyor bakın. Şimdi 1 çarpı 80, 2 çarpı 40 işte böyle devam eder. En yakın değer 10 çarpı 8'dir. Birbirine en yakın değeri verirseniz çevresinin en az olduğunu bulursunuz. Ama ben buna 1, buna da 80 verirsem çevre ne olur çocuklar? 2 çarpı 81'den 162 olur diyoruz. 9. sorumuz Ceyhan. Evet. Geldim 10. soruya. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir tam sayı ve çevresi. Bu sefer dikdörtgenin çevresi 2 çarpı A artı B değil mi? 14 eşittir 2 çarpı A artı B. A artı B'nin değeri 7. Şimdi gençler A artı B'nin değeri 7 en az diyor. Şimdi 0'a 7 veremeyeceğim için ne vermek zorundayım? 1'e 6. 1 ile 6'yı topladım. Ne geldi? 7 geldi. Peki o zaman alanı da ne olur? 7 olur diyoruz. 10 Bursa. Evet çocuklar, 11. soru. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı, çevre uzunluğu 26. Bakın A ve B. 2 tane A artı B'nin değeri 26. A artı B'nin değeri 13. Çevresinin en fazla değeri dediği için alanının, özür dilerim, birbirine en yakın. Şimdi siz 1'e 12 verirsiniz ama 1 kendisiyle çarpıldığı zaman sayıyı katlamayacağı için olmaz. O zaman 6'ya 7, bakın yakın değerler verdim. 6 ile 7'yi çarptım. Alan ne geldi çocuklar? 42 gelmiş oldu. Evet, geldim 12. soruya. Kerem 1 metre uzunluğundaki bir teli, yani 1 metre 100 santimetre. İki eşit parçaya ayırıyor. 50'ye 50'lik. Doğru mu? Bunlardan da diyor bir dikdörtgen yapacak diyor Kerem.
Peki bunlardan bir dikdörtgen yapacaksa arkadaşlar hem en fazla alanları en fazla olacaksa büyük değer vereceğim. Şimdi çevre 50. 2'ye böldüm 25. Hangi iki sayının birbirine yakın toplamı 25? 12 ile 13'ün. O zaman bunun alanı ne geldi çocuklar? 156. Şimdi 50'yi aynı şekilde 2'ye böldüm. Bu ne geldi çocuklar? 25. Bu sefer de 25 için 1'e 24 verdim. Toplamları yine 25 edecek şekilde. O halde bunun alanı ne geldi? 24. 156 eksi 24 ne gelir çocuklar? 132, yani D şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, test 11'in cevapları da bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.